Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun göz okşayan en tatlı görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığım en özel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.